Bugün sizlerle beraber çok güzel bir e, oyun oynuyoruz. Çok güzel. Ama kaçması çok zor bir oyun. Yine bir school obby gör, gör, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımızdan birisi uyuyakalmış. E, burada da müdür var. Müdür diyor ki e, bizden iki yüz elli tane test sorusu çözmemizi istiyor. iki yüz elli tane çok fazla. Biz kaçmak istiyoruz. O yüzden aa, dur bakayım, oyun sonu gözüküyor şurada. Wow. Oyun sonu böyle miymiş? İyi iyi. Hadi. Hadi kardeş. Buradan kaçmamız lazım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha ilk de öldüm. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşlar like'larınız yukarı doğru olsun. Aşağı doğru olmasın. Lan değdim sanıyordum. Ay değmişim. <laughs> Ya bu kalemli öyle çok zorlanıyorum nedense ya. Bu kalemli yerde çok zorlanıyorum. Ay. Tamam, Allah seni belanı vermesin ya. Ya arkadaşlar bir de buranın e, oyunun yapımcısı diyor ki e, hayatta kaçamazsınız diyor. E, bayağı bir zormuş. Umarım kaçabiliriz. Ya ama bence daha önce daha önce telefonda kaçmayı başarmıştım da bayağı zamanımı almıştı. Videoda otuz üç dakika kaydedebilir deyince acaba acaba ne olacak? Ya şu kalemli yer çok zor ya. Ya lan. Hadi bu sefer geçeyim. Ne olursun ya. Lan! Allah'ım. Ya buradan sonra ne var merak ediyorum ya. Ya, ya yukarıdaki şeyden oldu ya. Ya Allah'ım. Ne yapacağım ben? Ya. Ya zıplayamıyorum.
Robux'um olsaydı çıkıp Star Gale'e geçerdim. Ya Allah'ım yarabbim. Oha, oha. Ya! Ya ne olursun yalvarıyorum ya. Ya bu kalemli yer. Benim başımın belası bu kalemli yer arkadaşlar. Vallahi diyorum. Sonunda be. Vallahi sonunda. Ana. Yemekhane. Hadi bakalım. Oh, hep. Bütün yemekhanedeki yemeklerin hepsinden istiyorum. Oh, canım yemek istiyor. Arkadaşlar ben buradan buraya zıplarım ama bazen de zıplıyorum, bazen de zıplamıyorum. Aa, zıpladım. Burayı da geçtik. Checkpoint'imizi aldık ve buradan geçelim şöyle. Kaç dakika olmuş? Lan dakikalar ne çabuk geçip gidiyor ya. dört dakika olmuş bile. Bak masalar var burada. Masalardan gidelim. Lan lavlar var, çok fena lav. Lan lan lan. Son anda. Hayır değdim. De değmedim ki. Ay değdim. Bir de gözdeyken deneyeyim. Oho. Hadi. Ay, hadi gözden bir türlü çıkamadım. Ha, çabuk buradan kaçmamız lazım diyor. Lan! Ay, boşluklara düşmeyeceğiz.
Arkadaşlar tabletimde ilk defa bu oyunu görüyorum. Hep bu oyunun videosunu çekmek istiyordum. O gün sonunda geldi. Hadi. Ya. Ha. Oh be. <laughs> Nasıl kurtuldum yalnız ha? Ya hadi başarabilirim. Spor salonundayız şu anda. Hoşlar. Bayağı güzel yani. Aa, birileri geldi. <laughs> Bir dakika ya, şuradan şuraya atlamak istiyorum. Ya da atlamayacağım. Kardeş. Burada bir sürü ördek var. Ördekler gidin başka yere. Şimdi diyor. Şimdi diyor resim sınıfındayız. Şimdi diyor resim sınıfındayız. Her yer yıkılmış diyor. Lan durduk ya, her yer nasıl yıkılır? Şapşal. Bu ne diyor anlamadım. Ha, bu ne uykucu çocuk böyle hala uyuyor ya. Ne uykucu çocukmuş bu be. Ders dinlemiyor, uyuyor. Ya düştüm. Aşağı çok fena ya. Çok fena olan yere düştüm. <laughs> Ya ya daha ya ya ben parkur prosu değilim. Vallahi parkur prosu değilim. Bak kız ya zıplamıyor. Kız da aynı yerde düştü. Ya! Zıplama tuşunda bir sorun var. Hep aynı yerde ölünmez. Ay.
Kız yine düştü oradan. Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya. Arkadaşlar yapabilir miyim? İstifa edeceğim ben bu oyundan. Bu kadar zor olmaz yani. Allah'ım ya. Hadi. Ya. Ya ne oluyor ya? on dakika olmuş. İstifa edeceğim ben bu oyundan. Vallahi diyorum. Bir daha bu oyunun videosunu çeker miyim? Gör, görün bakalım ya. Ya boşuna bu kadar bu kadar heveslenmişim bu video, bu oyunu buldum diye. Arkadaşlar şu anda gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Sonunda ya. Gördüğünüz gibi okulun kupaları falan var. Bu ne lan? Bu adam orada mahsur kalmış. Ha diyor ki exit kapanmış. Burayı kapatmışlar, buradan gideceğiz. Tamam. Ana labirent mi var ya arkadaş ya? Ha dur. Ben burayı ezberledim galiba. Bir dakika. Labirentlerde genelde hep sağdan çıkıyor. Hep sağa koyuyorlar. Bak iki dakikada çıktık. Checkpoint. Kitap, dolap, bir daha kitap, bir daha kitap. Ay. Kitap, do... Allah'ım ya. Vallahi bir daha bu oyunun videosunu çekmeyeceğim. Ne yapacağım ya? Kitap, dolap. Ya Allah'ım ya. Arkadaşlar siz e, burayı geçebilirsiniz, yorumlarda belirtin. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım.
E, telefonda çok rahat geçiyorum. Ana. Tostlar, mostlar. Arkadaşlar taktik göstereceğim. Bakın buraya değince hiçbir şey olmuyor. Burada bir sıkıntı var. Lan yine kanalizasyonla mı ineceğiz ya? Ha yok, bu sefer tepeye doğru çıkacağız. Ha fanlar çok güçlü diyor. Seni itmesin diyor. Dikkat et. Ana bu ne? Ana. Burada taktik. Zıplayarak gitmek. Taktik. Ay gitti. Ya ne kadar zor bir oyun bu ya. Taktik. Zıplayarak. Şu anda o kadar sinirim bozuk ki. Lan bana ne lan <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar videonun ortasını tamamlayamadığım için lütfen kusuruma bakmayın. Videonun sonuna geliyoruz. Artık videoyu burada bırakmak istiyorum. Daha fazla yapmak istemiyorum ya. Hadi son bir kez daha deneyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Sürekli bu oyunun sonuna gelmeye baş e, ya sürekli bu oyunun sonuna gelmek istiyorum. Gelemiyorum. Ama bugün bir gün mutlaka oyunun sonuna geleceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız aşağı doğru olmasın, yukarı doğru olsun. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın. Kendimi feda ettim.